Fenerbahçe'de bomba gelişmeler peş peşe patlıyor ve şu anda herkesin merak ettiği tek bir soru var. Kadro dışı kalan iki yıldız isim geri dönecek mi? Evet, doğru duydunuz. İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun için af süreci başladı bile. Ama daha da önemlisi, Tedesco'nun önünde sadece 6 maçlık bir süre var. Ve bu 6 maç hem onun hem de takımın kaderini belirleyecek. Peki ya transfer bombası? Merih Demiral'ın tek hayalinin Fenerbahçe forması giymek olduğunu biliyor muydunuz? Milli ara tam bir fırsat oldu Tedesco için. İtalyan hoca bu süreyi boş değerlendirmedi ve takımını final maçlarına hazırlıyor. Peki ilk olarak kalede kim olacak sorusunun cevabı netleşti mi? Evet, netleşti. Ederson maalesef hala yok. Tedavisi devam eden Brezilyalı yıldız kaleci Karagümrük maçında da görev alamayacak. Samsunspor maçında müthiş kurtarışlarıyla belki de takıma bir puanı tek başına kazandıran Tarık Çetin yine forma giyecek. Genç file bekçisi şansını sonuna kadar kullanmak istiyor. Peki ya hücum hattında neler oluyor? Tedesco idmanlarda özel bir düzen kuruyor. Karagümrük karşısında sahaya çıkacak kadro şekillendi bile. Forvet'te Kerem Aktürkoğlu var. Sol kanatta Nene tempolu oyunuyla rakip savunmaları zorlayacak. Sağ kanatta ise Oğuz Aydın hızıyla fark yaratmaya hazırlanıyor. 10 numara mevkisinde ise Asensio olacak. İspanyol yıldızın yaratıcılığı takıma yön verecek. Tedesco bu kadroyla kazanmak zorunda çünkü önündeki 6 maç gerçekten kaderini belirleyecek. Şimdi gelelim en çok konuşulan konuya. İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun meselesi. Yorumcu Sercan Hamzaoğlu bombaları patlattı televizyon ekranlarında. İrfan Can'ın düşüncelerini açık açık paylaştı. İrfan'ın kafasında çok net bir hedef var: Dünya Kupası. Milli Yıldız uzun süre kadro dışı kalmayı kabul etmiyor. Takıma kısa sürede dönmek istiyor. Eğer bu durum uzayacaksa ayrılmayı bile düşünüyor. Çünkü milli takımla Dünya Kupası'na gitmek istiyor ve bunun için forma şansı olması gerekiyor. Peki İrfan Can ile Arda Güler arasında ne oldu? İşin iç yüzü çok farklı. Hamzaoğlu olayın detaylarını anlattı. İrfan Can Arda Güler'e bir şeyler söylüyor. Arda da karşılık veriyor. Hadi lan diye başlayan bir cümle kuruyor. İki futbolcu gerginleşiyor. Araya girenler olmasaydı belki de daha büyük bir tartışmaya dönüşebilirdi. Ama temas olmadı hiç. İki oyuncu sadece sözlü olarak karşı karşıya geldi. Hamzaoğlu çok net konuştu. Arda Güler'in hiçbir saygısızlığı olmadı. Normal bir futbolcu tartışmasıydı bu. Cenk Tosun meselesine gelince, onun durumu da farklı değil. Cenk sadece oynamadığı için isyan etti. Oyuna girmediği için bir şeyler fırlattı. Her futbolcunun yapabileceği normal şeyler bunlar. Hamzaoğlu bunu da vurguladı. Cenk Tosun hiçbir saygısızlık yapmadı. Sadece forma özlemi vardı.
İrfan ile Arda arasında tartışma çıktı ama sadece İrfan kadro dışı kaldı. Duvarla mı tartıştı İrfan? Mantıklı değil, değil mi? Ve işte müjdeli haber geldi. İki yerli yıldıza af yolu gözüktü. İrfan Can ve Öz özür diledi. Hatalarından ders çıkardıklarını söylediler. Başkan Saadettin Saran da teknik heyetin onayını aldıktan sonra her iki futbolcuya ikinci bir şans vermeyi planlıyor. Birkaç hafta içinde affedilmeleri bekleniyor. Fenerbahçe kadrosuna geri dönecekler. Bu da takım için önemli bir artı olacak. Çünkü hem İrfan hem de Cenk tecrübeli ve kaliteli futbolcular.
Transfer cephesinde de heyecan verici bir gelişme var. Yorumcu Volkan Demir televizyon ekranlarında müjdeyi verdi. Merih Demiral. Evet, o Merih Demiral. Hakiki Fenerbahçeli olan milli stoper geri dönmek istiyor. Başkan Saadettin Saran yönetime stoper bakıyor zaten. Merih'in tek hayali Fenerbahçe formasını giymek. Böyle bir niyeti, böyle bir arzusu var. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Merih Demiral'ın ciddi anlamda Fenerbahçe'ye dönme isteği var. Bu gerçekten heyecan verici bir gelişme çünkü Merih hem milli takımda oynuyor hem de Avrupa'da tecrübe kazandı. Fenerbahçe savunmasına büyük katkı sağlayabilir. Şimdi gelelim Fenerbahçe yönetimindeki kritik isimlere ve alınan kararlara. Hamzaoğlu bomba açıklamalar yaptı. İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'ye gelmesini engelleyen ismin Devin Özek olduğunu söyledi. Özek'in futbolun başına nasıl geçtiğini de anlattı. Hamzaoğlu çok sert konuştu bu konuda. Karşınızda Jose Mourinho gibi bir hoca var. Dünya devlerini çalıştırmış bir adam. Fenerbahçe kaleye bir şut çekemiyorsa ve bunu sadece idmana bağlıyorsak büyük resmi görmüyoruz demek. Hamzaoğlu, Devin Özek'in Fenerbahçe'nin bütün futbol haklarını elinde tutmasını doğru bulmuyor. İsmail Kartal seçiminde Ali Koç'u ikna eden ve gelişini engelleyen kişi Devin Özek. Özek ilk başta Branko'nun yardımcısı olarak gelmişti. Branko ile Ali Koç anlaşamayınca Devin Özek başa geçti. Hamzaoğlu bu yaşta Özek'in futbolun başına geçmesini ve teknik direktör tercihlerini eleştiriyor. Yapılan transferlerde de fiyat ve performans arasında büyük farklar olduğunu söylüyor. Gerçekten de bazı transferler beklenen performansı gösteremedi. Ali Koç'un yeniden aday olması konusuna da değindi Hamzaoğlu. Şu aşamada Ali Koç kabuğunda bekliyor. Camiada tekrar Ali Koç dönsün diye bir fikir oluşmadığı sürece Ali Koç aday olmayı düşünmüyormuş. Bir de Saadettin Saran, aracılar vasıtasıyla Hakan Şafak'a Futbol AŞ'ye başkan vekilliği teklifi götürmüş. Hakan Şafak teşekkür edip teklifi kabul etmemiş. Fenerbahçe yönetiminde şu anda kritik dönemler yaşanıyor ve her karar çok önemli. Gelelim Tedesco'nun durumuna. İtalyan hocanın önünde kader haftaları var. Başkan Saadettin Saran, eski başkan Ali Koç'un Domenico Tedesco'ya verdiği sözleri tutmadığı gerekçesiyle İtalyan hocaya sahip çıkmıştı. Ancak Saran'ın arkasında durduğu Tedesco'nun sınırsız bir kredisi yok. Sarı lacivertlilerin bir sonraki milli araya kadar oynayacağı 6 maç hem Tedesco'nun geleceğini belirleyecek hem de takımın rotasını çizecek. Fenerbahçe bu süreçte 4 lig ve 2 Avrupa maçına çıkacak. Kadıköy'de oynanacak Karagümrük karşılaşmasıyla başlayacak 22 günlük süreçte Fenerbahçe sırasıyla Stuttgart, Gaziantep, Beşiktaş, Pilsen ve Kayserispor maçlarına çıkacak. Bir derbi içeren yoğun fikstürde neredeyse 3 günde bir maç yapacak Sarı Lacivertliler.
Alınacak sonuçlar futbol direktörü Devin Özek için de bağlayıcı olacak. Çünkü Başkan Saran, Tedesco'nun biletini keserse Özek de getirdiği hocasıyla birlikte yol alacak, gidecek. Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran, geçtiğimiz günlerde Tedesco ile ilgili çok net konuştu. Domenico'ya şans tanınması gerektiğini düşündüm dedi. Ancak Tedesco ile ne olursa olsun devam edeceğiz demiyoruz. Başarı odaklıyız. Bu cümleler çok önemli çünkü Tedesco'nun önünde sadece 6 maç var. Bu 6 maçta alınacak sonuçlar her şeyi belirleyecek. Karagümrük maçı, Stuttgart maçı, Gaziantep maçı, Beşiktaş derbisi, Pilsen maçı ve Kayserispor maçı. Her biri final gibi olacak.
Beşiktaş derbisi özellikle kritik. Derbi kazanılırsa hem puan tablosunda ilerleme olur hem de taraftar desteği artar. Tedesco bu maçı kazanmak zorunda. Stuttgart ve Pilsen maçları da Avrupa'da ilerlemek için çok önemli. Fenerbahçe Avrupa kupalarında başarılı olmak istiyor ve bunun için bu maçları kazanması gerekiyor. Tedesco'nun planları ne? Takım nasıl hazırlanıyor? Milli arada özel çalışmalar yapıldı. Taktik antrenmanlar, kondisyon çalışmaları, bireysel gelişim programları. Her şey en ince ayrıntısına kadar planlandı. Edson Alvarez cephesinde de müjdeli haber var. Fenerbahçe'nin Meksikalı orta sahası, yaşadığı sakatlığın ardından tamamen iyileşti ve yeniden takıma tam kapasiteyle katıldı. Eylül ayında Meksika ile Japonya arasında oynanan hazırlık maçında sakatlanan 27 yaşındaki futbolcu, uzun süren tedavi sürecinin ardından UEFA Avrupa Ligi'nde Nice karşısında alınan 2-1'lik galibiyetle sahalara dönmüştü. Süper Lig'de ise Samsunspor maçında ilk 11'de görev alan Alvarez, milli takımının davetini bile geri çevirmişti. Bu süreçte İstanbul'da kalıp takımıyla birlikte özel çalışmalar yapmıştı. Milli arada yoğun bir tempoda çalışan tecrübeli orta saha oyuncusu artık tamamen hazır hale geldi. 90 dakika boyunca mücadele edebilecek seviyeye ulaştı. Alvarez artık bundan sonra Tedesco'dan ilk 11 için forma şansı bekliyor. Meksikalı yıldız bu sezon Sarı Lacivertlilerle 3 maçta forma giymişti. Bu maçlarda top kayıplarıyla ve yavaş kalmasıyla pek de iyi bir izlenim verememişti açıkçası. Taraftarlar Alvarez'den çok daha fazlasını bekliyordu. Ama sakatlık süreci onu etkiledi. Şimdi tamamen sağlıklı ve hazır. Milli arayı iyi değerlendirdi, özel antrenmanlar yaptı, kondisyonunu artırdı, takım arkadaşlarıyla uyumunu geliştirdi. Alvarez artık gerçek performansını göstermeye hazır. Tedesco ona güveniyor. Orta sahada dengeli bir oyun kurmak için Alvarez'e ihtiyaç var. Meksikalı yıldızın tecrübesi, fiziksel gücü ve pas kalitesi takıma çok şey katabilir. Karagümrük maçında ilk 11'de görev alabilir. Eğer iyi bir performans gösterirse Stuttgart maçında da sahada olacak. Alvarez için bu maçlar çok önemli. Çünkü kendini tekrar kanıtlaması gerekiyor.
Fenerbahçe taraftarı bu gelişmeleri sevinçle karşıladı. İrfan Can ve Cenk'in geri dönme ihtimali, Merih Demiral transferi, Alvarez'in iyileşmesi, Tarık Çetin'in iyi performansı. Hepsi olumlu haberler. Ama en önemlisi sahada alınacak sonuçlar. Tedesco'nun 6 maçlık sınavı başlıyor. Karagümrük maçıyla başlayacak bu süreçte Fenerbahçe nasıl bir performans gösterecek? Takım bu maçlardan kaç puan alacak? Beşiktaş derbisini kazanabilecek mi? Avrupa'da nasıl sonuçlar alınacak? Tüm bu soruların cevabı önümüzdeki haftalarda belli olacak. Fenerbahçe taraftarı heyecanla bekliyor. Tedesco planlarını sahaya yansıtabilecek mi? İrfan Can ve Cenk affedilip takıma dönecek mi? Merih Demiral transferi gerçekleşecek mi? Alvarez eski formunu bulacak mı? Her şey önümüzdeki 6 maçta netleşecek. Sarı lacivertli takım bu süreçte her maçı kazanmak zorunda. Puan kayıpları çok pahalıya mal olabilir. Hem ligde hem de Avrupa'da başarılı olmak için bu maçlar kritik önem taşıyor. Fenerbahçe artık sahada konuşacak ve taraftarını mutlu edecek sonuçlar almak zorunda.